Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında yeniden yepyeni, bu sefer yeni bir oyun çıkan New State ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar P U B G New State'te New State çıkmıştı arkadaşlar. Bayağı oldu çıkalı ama ben daha yeni çekiyorum videosunu arkadaşlar. Bak kokuyor arkadaşlar. Leş gibi. Ne? Arkadaşlar bugün New State'te her şey yapacağız. Ee, adam adamları öldüreceğiz arkadaşlar. Bir oyunu denemek amaçlı yükledim arkadaşlar. Bir oynayalım arkadaşlar. Normalde P U B G Mobile gameplay falan çekecektim Livik'te. Neyse, kolay. Onu da yaparız arkadaşlar. Hmm. Şimdi arkadaşlar ee, burada like atıp abone olmayı unutmayın. Videoyu kaç aydır kaç gündür video atamıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar yani. Bu oyunu tanıtmam lazımdı. Yeni çıktı arkadaşlar bu oyun. Bayağı bir güncellemesini falan da yaptık. Huawei beşte bu arada P kırk Lite evden oynuyorum arkadaşlar oyunu. Yani sıkıntı olmadı. Şu hemen öyle bin seksen p çektiğim için şimdi şöyle bin seksen p çekiyor ama inşallah bin seksen çekiyordur. Şey gibi Le, Le, Legend oyunu gibi bokluk yapmasın. bin seksen çekiyoruz arkadaşlar. dört yüz seksen çekiyor gösteriyor. Yani böyle bir saçmalık olamaz yani. Ee, ya ne çıkarsa atacağım abi ya valla. Biliyor musun çok uzun video atamayacağım mı? Yani mesela beş saat sürüyor gerçekten. Arkadaşlar geldim, kar buldum ya. Bu ne ya? Kar ne abi? dört de bulduk. Skarel buldum. Hmm. Arkadaşlar Steam P U B G'ye benzetmişler diyorlar ama ben Steam P U B G'yi bilmediğim için bilmiyorum arkadaşlar. Ama biraz benzemiş gibi sanki. Doğrusu. Ama ilk zamanlarına benzemiş. Şu an yeni, daha oyun yeni olduğu için bayağı bir sorun var optimizasyonlarda. İlk zaten ilk geldiğinde ilk geldiğinde bir hafta oluyor galiba. İlk geldiğinde de sorunluydu arkadaşlar. Şey vardı. Hmm. Ne vardı? İlk geldiğinde ödülleri almıyordu. Ödülleri almıyordu. Ne yapıyorum, manyak mısın ya? Ödülleri almıyordu arkadaşlar. Optimizasyon sorunları falan vardı biraz. Onu ödülleri alıyor şu an. Gayet rahat. Ama hala bir var yani sorun. İlk gibi değil. Ama ilk gibi bile iyi değil yani arkadaşlar. Şöyle kapatalım şunu ya. Adam geliyor arkadaşlar.
Heh. Şöyle. Arkadaşlar iyi oyunda bot da var yani, normal adam da var. Daha bronz arkadaşlar tabii. Yeni bir oyun olduğu için çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. İnşallah izlenir ya. Artık videolarımız çekemediğim için izlenmiyordu arkadaşlar. Çeke, ben de çekemiyorum tabii, kusura bakmayasanız. İzleyin ama arkadaşlar, izleyin, izlemeyince ben çekesim gelmiyor. Yani arkadaşlar çok benzemiş skin P U B G'ye ama yani biraz optimizasyonu kötü arkadaşlar ya. Baksana uzak falan biraz böyle parıldığı gibi böyle. Ben bir de düşük kalitede oynamıyorum. Orta kalitede oynuyorum. Yüksek kalite yazdım. Ne ortası? H D'de oynuyorum. Yine de optimizasyon işte. Bir, bugün bir güncelleme geldi. Bir şeyler daha düzeltilmiş galiba. İnşallah daha düzeltirler yani. Böyle çok telefon ısınamazsın gerçekten ya. Sanki şey oynuyoruz burada. Neyse. Oyun düşük düşük. Şöyle ortaya alayım bari. Ortada siz de bir görün. Fitlere geleceğim. Buradan ortada zaten. Ne bu kasması o zaman? Isınma biraz. Tabii bin seksen p videonun üstüne ısınır yani. Belki de soru arkadaşlar yani. Aa, tren var. Aha. Bottu bu. Ay geçen bunda bir maç geçirdim. on beş kill aldım arkadaşlar. altı kişi kaldı, öldüm ya. Oyun bir de zor da bitiyor. Şurada karşıda bir drop var. Oraya bir bakacağım. Bu video uzun olacak. Ne? Evet. Aha. Lan. Sen. Bu bitti. Yani.
Bu da tamam. Lan! Adam gitti. Allah Allah. Adam gitti lan. Gördünüz mü? on dakikaya çıkaramam ya. Maalesef biraz uzun olacak. yirmi beş, on beş, yirmi dakika olacak. Ee, kar var buradaydı. Ha yok. Adam geliyor. Allah! Sen bana mı sıkıyorsun? Allah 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 Allah. Ya bir bineyim, ne götürüyor bu? Nereye götürüyorsun sen bizi? Bir dur lan. Arabayla gideceğim ya. Arkadaşlar adam var. Karşıda. Bak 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 nasıl sıkıyor. Sen benim arkadaşıma mı sıkıyorsun? Gerçi öldürme. Kerim ben hani, gel buraya. Aha! Yedi de gel buraya. Rushlıyorum. Hop. Ay ping var ya, öldüreceğim seni internet. Gerçekten çok kötü bir internetim var ya. Allah Allah. Evet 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 evet. Adam Allah. Allah Allah. Adam. Kim o? Adam önümüzde arkadaşlar. Canı yok. Gel. Öldün ya sen, hayatta kurtuluşun yok. Evet bir tane daha yedi. Evet. Yıkar, yıkıl artık yere, yıkıl.
Karı kullanamadık. Allah'ım ya. Ne kaçıyorsun ne? Yedi Fuat'tır. Ne bedel ödedi lan yüz salasa seni öldürmek için? He? Karşımda adam var. Ne koşuyorsunuz lan o tarafa? Abi çok kötü sprey atmak. Zor. Lan ya. Uf. Kalk koş koş, çok kötü zor zor ya. Dönmüyor ekran. Hayvan neredesin ya? Kaçtı ya. iki üç kişi var orada, nasıl kaçıyorsunuz ya? üç kişisiniz ha. Kaçmayın abi. Arkadaşlar. Allah. Abi çok şey ya. Allah Allah. Öf. Adamlar gelmiş. Hoppa, sen beni mi alacaksın? Gerçek adam bu. Araba sürüyordu. Hey. Yemezler koçum. Hadi bakayım. Ne oluyoruz? Beni mi alacaksın? Adam bir de duruyor. Şu M iki yüz kırk dokuz alayım. Gerçekten bok gibi diğer silahlar ya. Adam bir de duruyor ya. Arabayla duruyor. Eşek herif seni. Bir tane daha geldi. Cover almam lazım. Yok coversız.
هيا بنا.
Bak sisliyor. İkiler. Kanka sisliyorlar. Bunları almam lazım. Yemedi. Allah'ım var ya. Bizi bitirdin be. on kere aynı yere veriyorsun ya. Kime sıkıyorsun ya?
تفقد علامتي.
Hala giremedim mi alana? Anasını satacağım. Gel. Aha, seni gördüm. Headshot dedi. Ya. Ya kas gücüne. Sen bir git ya. Gerçekten. Kas gücüne yiyor, ölmüyor ya. Arka sıkıyor. Yine arkadan. Allah'ım gelmeyin artık. Ben kendime güvenmiyorum. Bu bir. Çok kötü oynuyorum şu an. Bu da iki. Bu da üç. on beş kilo oldu arkadaşlar. Yani videoyu durdurmayacağım. Arkadaşlar adam nerede? Sıkıyor bak. Bizim adam ona sıkıyor. Nerede?
Sen kime sıkıyorsun? E, delidir, alın bunu deli. Ya pusuyorlar yerde ya, tamam buldum ya. Hop bir Bir kişi var burada. Kalan bir. Son. Hadi arkadaşlar sonra kapatmıyorum. Aha A V M'liyor birini. A V M'li son. Sen benim arkadaşıma mı sıkıyorsun? Kayadasın, gördüm seni. Ye şunu. Çıkar. Ne korkak adamsın sen ya. Çıkarsana oğlum. Lan. Yemedi. Kolsuzum bu arada.
هجوم على علامتي.
Tamam biliyorum kanka. Abi çok kötü şey dürbün tutuşu, ayar hassasiyet ayarları. Ya sen sis atmaya devam et, tamam mı? Seni spreyleyeceğim ya. Eee üç numarayı aldın. Gel beni alsana. Bak kodum he. Seni dört x spreyle atmazsam şimdi.
هجوم على علامتي.
Helal olsun be. Var ya helal olsun gerçekten arkadaşlar ya. Arkadaşlar sonunda birinci olmayı başardık ya. Hoş be. Bina on altı leş bin yedi yüz kırk sekiz hasarla lokum gibi maçla sizlerle karşısındaydım bugün arkadaşlar. Bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri tüm yapıp bu arada bronz kaya çıkmış, hemen bakalım. Bronz ikideyiz. Bronz ikideyiz be bebeğim benim be. Bebeğim gibi olduk he. Vallahi bebeğim gibi olduk ha. Arkadaşlar bronz ikiye kadar çıktık. Video videomu görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.